Bugün size nasıl iyice pizza kazanabilirsiniz onu söyleyeceğim. Ama videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İlk öncelikle burada görevlerde her gün burada size görev gelecek. O görevler bu üç oyun modundan birisini oynamakla ilgili olacak. bir, iki, üç. Ve size gelen şeylerle de buradaki yarışmaya katılıp yapabildiğiniz kadar yukarılara çıkın. Bugün son gün örneğin. Benim bugün almaya hedeflediğim şey, bir saniye. Almayı hedeflediğim şey yüz pizza. yüz pizza kadar ilerleyebilirim. Yani öyle. Bu arada siz e, bizim kulübe katılmayı unutmayın. Burada daha fazla mega kumbara falan kasarız. on iki gün kalmış zaten. Bu on iki gün içinde yapabildiğiniz kadar hızlı bir şekilde Ha, kulüp açıklamasını değiştirelim hemen. Bakın ilk önce ana hesabınızdaki her şeyi tamamlayın. Böyle bilet geldi mi biletleri tamamlayın ilk günden. Yani ben şimdi bu yarışmada ilk günden tamamlamanızı düşünüyorum. Eğer e, sadece tek hesabınız varsa zaten günlere bölebilirsiniz. Bakın tamamladım. Sıra sekizdeyim. doksan pizza alacağım. Şimdi doksan pizza iyi. üç yüz pizza tazminat vereceklermiş dokuz Ocak'ta. Bakın ee, bu arada kostümümüzü de değiştirelim şöyle. Yap, yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi şu. Buradaki görevleri doğru düzgün takip edip hızlıca bitirip yan hesabınıza geçmek. Yan hesabınızda e, kasarsınız, yan yan hesabınıza da geçebilirsiniz. Yan yan hesap şöyle bir şey. E, yani yan yan hesap örneğin bu değil. Bu en alttaki Infallible balçık, yani buradan bile kasabilirsiniz eğer zamanınız yeterse. Ama benim şu anda özel etkinlikler açık olmadığından Infallible balçıkta zaten kasamıyorum. Bu da arkadaşımın hesabı, o kendisini kasıyor zaten. Hı. Biz kulübün açıklamasını değiştirecektik değil mi? Şimdi e, şöyle bir düşünelim. Bir saniye. Ben başkan değil miyim? Başkan ben değil miyim? Niye? Heh, ayarlama.
Balçık B S onları. Arkadaşlar bin iki yüz kupa değil de bin kupanın üstünde, ay sekiz yüz kupanın üstündeyseniz girebilirsiniz. Benim için hiç sıkıntı değil. Tamam, yan hesabımıza geçelim. Ee, hangi karakterleri hangi modlarda oynamalıyız onları söyleyeceğim. İlk önce basketbolda yapabildiğiniz kadar ileri atılan karakterler kullanın. Mortis gibi. Ben Mortis'te oynuyorum. Şimdi bir beş maç gireceğim. O beş maçı da büyük ihtimalle kazanacağız. Eğer Mortis, Mico tarzı karakterleri çok iyi oynuyorsanız kesinlikle bu modda girin. Keşke bizim Dynamike karşıdaki Buzz yerine gelseymiş. Buzz'la Dynamike yer değiştirseymiş keşke yani. Bu ne? Bu arada altta puan var. Ee, o puana göre, eğer bilmiyorsunuz söyleyeyim, o puana göre kazanıyorsunuz o şeyi. Ee, pizza dilimlerinin sayısını. Hazırlanayım. İki kişi varken ulti basardım ama basmadım. At Dynamike golünü. Aferin. Hayır, ultinin yeri nerede? Ultiyi bulamadım. Tamam, anladım. Ultiyi ondan basamıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Oğlum, çok eğlenceli izlemek. Adam. Hani hiperini ve ultisini boşa götürüyorsun ya. Öf. Adam ilk önce hiper verip şöyle bir Ka- Dynamike. Oğlum Dynamike, senin bu maçtaki işlevin ne? Ha ben en azından kill alabildim. Sen ne yaptın?
Hı, ultiyle tut dolduramadık. Bu maç yanacağız büyük ihtimalle. Hadi ver topu, ver topu, bekleme yapma. Kendim mi atacağım? Al at. Müthiş. Ya müthiş ya. Hı, ben burada her şekilde geberdim zaten. Bizim Dynamike'de maçı saldı. Aa, çok iyi oynadı. En azından altı bin puan kazanabiliyoruz. Ama kazanırsanız puanlar ikiye falan katlanıyor. Hmm, takımı birisini çağırsan diyeceğim. İyi oynayan birisi zar zor bulunuyor. En azından seviyesi yüksek birisini çağıralım ya. Hiç kimse gelmediğine göre maçımıza başlayabiliriz.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Bu ne yapıyor? Hayır, Edgar gole gidecek. Heh, can doldurma yüzünden onu bir tane ekstra vuruş yapıyorsun. İsmail'e bak. Öyle aşırı bir dalga geçmiyorum yani. Yani hay ben de e, İsmail gibi oynadım. Ya aksesuarım da boşa gitti benim. Ha, git, gitmiş mi gitmemiş mi anlamadım. Ya ben ultimi niye atamıyorum? Pro oyuncu falan yapmış ismini. Aga adamın hiçbir şey yaptığı yok, ulti atamıyorum. Sırf ulti atamıyorum diye. Ya ultim bu maç benim niye tutmuyor Allah aşkına? Keşke adamın üstüne deşleseydim o zaman, yani en azından hasar verip ulti doldurdum. Bizim Kenji de güzel ulti attı bu arada.
Abi biz bu maç bayağı kötü ulti atıyor yani takım. Takım olarak kötü ulti atıyoruz. Karşı takımda. Maçta olarak kötü ulti maçındayız yani şu anda. Öyle bir şey. Yani resmen öyle. Ha, ne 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 vuruyor? Hı. Bizim bu otuz beş saniye içinde gol atmamız lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Ya ama sen nasıl orada girmiyor ya? Var ya sırf ulti tuşunu oraya koymam benim kariyerimi düşürdü yani. Ulti niye orada? Hadi atarsın bir tane. Hadi atarsın bir tane bak. Kardeşim yani. Tam üç maç var hala, yani bir iki maç daha kazanırsam olabilir. Oh. Bu arada herkes şu anda iki yüzlerde, o yüzden iki yüzün üstünde olmanıza da dikkat edin. iki yüzün altında zaten çok az alırsınız direkt. Allah Allah ya. Ya benim niye ulti tuşum orada? Bak bu maçtan sonra yüzde yüz değiştireceğim. Ulti atamıyorum. Ya da olsa bile göremiyorum ki ulti atayım yani. Ya elime topu ver. Benim elime top nasıl geldi bu arada? Normalde istesem takım arkadaşım elime top vermez. Şimdi vermiş. Kardeşim kafanı çok sevdim. Düşünme tarzını. Adam topa yürüyor. Topu alıyor. Sanki orada adam Frank'in aksesuarı varken yani gol atabileceğim yani gidip. Ve seviyesi de düşük yani. Lütfen arkadaşlar bakın, yanınızdaki kişi benim takım arkadaşlarım gibi beni delirtmek gibi yanınızdaki kişiyi delirtmek istemiyorsanız yani size uyarım. Yüks- yüksek seviye karakterlerle girin. Ya çünkü adamın girdiği karakterin seviyesi de aşırı düşük ve sadece hiperi olan, işte diğer hiçbir özelliği olmayan karakterle girerseniz de kaybedersiniz.
Ya bazını öfleyeyim. Örneğin adam bir tık daha yüksek seviye olsaydı, bakın benim de sadece aksesuarım var ama adamı delirtiyorum. Bu kadar. Bakın şimdi yirmi dört bin cebe koydum. on iki oldum direkt. O nasıl oldu bilmiyorum da. seksen mi alıyorum? İki maçta yüze kadar çıkarabilirim herhalde. Bu arada dört saat kalmış. Yani saat tam on ikide olacak. Bitecek yarışma. Ve bize de verilecek. Karşı Todoxy gelmesi. Ya ben bunun çakma Todoxy olduğunu düşünüyorum yani. Gerçek değildir herhalde. Çakmadır aga, çakma bu. Eğer gerçek olsaydı direkt şey yapardı. İçimizden geçerdi. Ve duvara da yani oto vuran birisi olmaz. Ben böyle adam geberte geberte şey yaparım artık. Bu arada bu maç kolay geçti ya. Al topu atalım golümüzü. Gerçek Todoxy. Aa, adam gebertebildi. Ya ben bunun gerçek Todoxy olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Hiperli. Hiper aldım. Hiper şu anda altında hiper şarj şeyleri benim puanımda. Hiç ölmeden yaptığım için. Hadi ver. Ver bana, ben atayım lütfen. Lütfen. Ne olsun. üç bin yedi yüze bitirdik. Yaklaşık bir dört bin. Ki ben bundan kırk bin falan puan alacağımızı düşünüyorum. Aa, otuz bin aldık. Bu arada beşe girelim. Aynen öyle. Aynen öyle. yüz aldık. Bir maç daha var. Hadi bunu da kazanalım. Şey yaparız artık. Ee, neydi? yüz onu cebe koyarız. Ki ben bu saatlerde çok fazla insan bu basketbol oynayacağını düşünmüyorum. Ben biriktirip ne alacağım diye sorarsanız ya efsanevi herhangi ana hesabımda herhangi bir efsanevi karakter ya da kostüm. Benim hesabımda da karakter değil de kostüm almayı düşünüyorum. Yani ana hesabımda her şeyi alabilecekken yeni hesabımda sadece kostüm alacağım. Çünkü zaten yeterli karakterim var ve açıyorum. Karakterler de pahalı.
Abi adamı. Lan. Ne yapıyor bu şey Edgar falan, bizim takımdaki Frank de doğru düzgün değil de onu saymıyorum. Ama ne yapıyorsunuz? Sizin vurmanız lazım. Adam şeyde oynuyor, bekliyor Allah Allah ya. Puan aldım bak, ne, ne mis. Beleş puan işte. Ama adam hiçbir şey yapmıyor ki. Bu kadar basit yani. Ama gol atmak çok zor. Gol atmak adam gebertmekten daha zor. <laughs> O nasıl oluyor onu bilmiyorum işte. Gol atmak adam gebertmekten çok daha kolay olması lazım. Hayır, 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 gol yemeyeceğim. Olsun. Kill aldık ve puan aldık bu sayede. Ayrıca top da bizde. Biz onlardan öndeyiz. Ya. Ha. Tamam. Ulan o nasıl girmiyor? Ee, o topun girmemesi normal bir şey değildi. Ha, karşıdaki Edgar da kudurmuş gibi oynuyor. Tam dört bin puanı buraya cebe koyduk. Büyük ihtimal bundan da otuz bin civarında bir şey alacağız. Aynen dörde kadar yükselebildik. Şimdi yüz on alıyorum ya. Eğer bir maç daha kazansaymışım yüz yirmi alacaktım. Olsun. Pizza Planet bayağı şey alabilirim. Yani iki yüz. Benim iki yüz alacağım şeyin ne olacağını düşünüyorsanız çok sormanıza gerek yok bence yani. Çok belli bir şey. Surge almayacağım. iki yüze ya bir alırım ya da yani öyle. Şaka yaptım tabii ki de. Daha ucuz olanlara yöneleceğim. Ve içinden kredi, altın, savaşçı güç puanı falan şeyleri almaya çalışacağım. Evet, aşırı güzel bir teklif gelirse öyle. Bu arada ben son bir iki gün kaldığında bütün hepsini harcayacağım. Şu anlık biriktireceğim. Ee, sizin de öyle yapmanızı öneririm. Çünkü biriktirmek de önemli. Biriktiriyorsunuz, sonra açıyorsunuz.
Biriktirip sonra açınca zaten iyi bir teklif gelirse son bir beş gün içinde onu istediğiniz gibi satın alabilirsiniz. Bu arada iki yüz, iki yüze gelmiş ya. iki yüz ne kadar ediyor? Bir saniye. Brawl Pass, eski Brawl Pass sezonunu alırdım. Cidden. Eski Brawl Pass sezonu artı otuz elmas alırdım <laughs> o paraya. Çünkü yani. Tamam arkadaşlar, neyse, abone olup like attıysanız video şey yapıyorum. Bir de ücretsiz ödül alabilirsiniz. Şu hesabımdaki gibi. Ben sıfır kupayken bir sürü ödül aldım. Bunun gibi. Yani bu sıfır kupayken açıklamaya koyduğum linkteki video short'uma giderek oradan da artık alabilirsiniz. Burada altı gün. Ha. Ee, short'umu linke bıraktım. Açıklama kısmında bir link var. Oraya tıklayınca short'uma gidiyorsunuz. Oradan da nasıl bunlar beleş alınır gösteriliyor zaten. Ayrıca e, profil fotoğrafımdaki şeyleri falan da okutarak ücretsiz yine bir şeyler kazanabilirsiniz. O zaman bay bay. Görüşürüz. Bu arada ben o niye o kadar param var almıyorum bir şeyler? Çünkü istemiyorum. Daha sonra biriktireceğim. Destansı kostüm alacağım. Vah vah vah. Tamam, açıklamaya koyacağım zaten linkini. Oradan bakarsınız. Abone olup like atmayı da unutmayın.